Evet arkadaşlar, Teksas Restorant'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölüm son bölüm. Bu video kısa olabilir. Son bölüm bu. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz her şeyi aldım ve altı yüz otuz sekiz keşim var. Keşim var. Keşim. Param var, keşim var benim. Evet arkadaşlar, son gün. Bu video artık şey yapabilir. Yani nasıl desem, bu video artık çok kısa olacak. Yani baya baya kısa olacak arkadaşlar. Çünkü birkaç dakika sürebilir. Bir gün kaç gün sürerse o, o kadar yani. Çünkü son gündeyiz. Oyun bitti. Oyun bitti. Hemen şu salatayı malatayı orayı burayı hemen ha, verdik lan, hemen şapkayı çıkarıp şey yapıyor. Hadi hızlı olalım, hızlı olalım, hızlı olalım, hızlı olalım. Yiyin, yiyin, hızlı, hızlı, hızlı yiyin, hızlı yiyin. Evet arkadaşlar. Bugün oyun oyn. <laughs> Evet, böyle girişler yapanlar falan da var değil mi ya? Of, çok cansız cansız. Ama arkadaşlar bu videoya ben de cansız girdim. Hemen hamburgerimizi de hazırladık. Ah, hızlıca hızlıca hızlıca. Oh, güzel güzel güzel. Hemen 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 hızlı hızlı devam ediyoruz. Hemen buradan hesabı almak istiyormuş. Ya kadın çok yoruluyor ya. Ben bunların maaşlarında bir yükseklik yapacağım. Ya gerçi yükselteceğim bunun maaşını. Ama sadece bunun maaşını yükselteceğim. Bu kadının maaşını yükselteceğim. Çünkü ötekileri değer, değer dedim. Hak etmiyorlar. Lan üst, üst tövbe tövbe. Ne istiyordun la başka? Ha, bir de ayran istiyormuş. Ayranı da verelim. Evet, bir karışıklık oldu burada. Bir, bir karışıklık olmuş olabilir. Oldu da zaten de olmuş olabilir. Olmadı. Olmuş olabilir. Olmadı. Olmuş olabilir. Olmadı. Öyle bir şey vardı ya hani. Güldür Güldür Şov'da. Güldür Güldür Şov'da vardı öyle bir şey. Of, az kalsın parayı vermiyordu. Bak bu da vermeyecek. Lan dur. Dur, müşteri kaçtı. Ya konuşuyorum diye var ya çalışamadım. Konuşuyorum diye çalışamadım. Parayı ver, verdi, tamam. Hemen bir hamburger yapıyoruz buna. Hamburger kuzum. Öyle bir tip yok mu? Şunda, şunda hamburger kuzum. Şunda. Hamburger ver kuzum falan. Hemen dondurmasını, mondurmasını veriyoruz buna. Hemen geliyor. Bekle, iki dakika bekle, geliyor. La sen de. Kaç saattir bekliyor adam burada. La getir şunu.
Oha oha oha, çok doldu çok doldu. Her taraf çok doldu. Dondurma. Sen de buraya gel bari, buraya gel. Üf, gitti ya. Bakın işte böyle oluyor arkadaşlar. Gidiyor. Fazlasıyla da uğraşılmıyor zaten. Bak o da gitti. Ne oğlum şunu da al. Gidiyor, herkes gidiyor ya. Yürüyün gidin ya. Bir de bir yiyip parayı vermiyorlar. Eh, iyice saldı iyice. İyice saldık bıraktık. Of of of, salmanın böylesi. Gel sen de bari, seni de doyurak da sen de. Saldık saldık yani gerçekten saldık. Buradaki şey alınca para getiriyor mu? Onu çok merak ettim. Aynen para para yok. Al şunu. Ya gerizekalı alsana şunu. Bu da gitti. Ya siz neden gidiyorsunuz? Hırsız bunlar. Ben polise şikayet edeceğim bunları. Bunların hepsi hırsız. Hepsi hırsız bunların. Ya kızım gitsene şuna ya. Mal ya. Ya çok sinirlendim ya. Evet arkadaşlar oyunumuz bitti ama çok sinirlendim yani gerizekalı gitmiyor mal ya. Sinirlendim arkadaşlar, tamam bırakın. Evet arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Oyunun sonu böyle. Evet arkadaşlar Teksas Restaurant e, küçük mini bir seriydi. beş bölümde bitti zaten. Evet arkadaşlar yeni bir değil. Evet arkadaşlar bu son bölümdü. Yeni bir değişik oyunlarda gör görüşmek üzere. Güle güle.